Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber turnuvada kullanılan canlı yem sisteminden yapacağız. <coughs> Bunun için gerekli malzemeler arkadaşlar: bir adet şamandıra, bunun bu şekilde bir sapı ve şundan. Şimdi hemen bunu hazırlayalım. Buradan bunu geçiriyoruz. Pardon, geçirmeden önce şunları da tanıtayım. Bir adet de gezer kurşun. Bir adet şu şekilde büyük üçlü kanca. Bunu sardalyaya ya da hamsi balığına takabilirsiniz. Ve bir adet de çelik tel. Biliyorsunuz turna balığı dişleri çok keskin, bu yüzden ipimizi kesmesin diye, yani misinamızı bunu kullanacağız. Şimdi bir tane misina alalım şuradan. Yanımda hemen varmış. Şöyle uzun olsun arkadaşlar. Evet. Misinamızın ucundan şamandıramızı ilk önce bir geçirelim. Şu şekilde. Şöyle geçireceğim ama şurada takıldı. Evet. Bu çıktı arkadaşlar. Bunu böyle götürüyorsunuz. Bunu takıyorsunuz. O da böyle stoper görevi görüyor. Bakın düşmüyor hiçbir şekilde. Bir bunu takalım. Şu şekilde duracak arkadaşlar. Sonra buna bir adet bu gezer kurşunumuzu yolluyoruz. Yolladık. Sonra arkadaşlar şu çelik telimizin fır döndüsünden bağlayalım. Bu fır döndüyü çok iyi bağlamanız gerekiyor. Ben size göstereceğim. Şu şekilde getirip buna 5 kere doluyoruz. Halkasından geçirip 5 kere dolayacağım. Bir dakika, elimden kaçtı bir sıra. Şu şekilde, ya bir kaçma elimden. Devir elimden kaçıyor. Bu arada bunu çelik tel takmayıp sazan avı da yapabilirsiniz. Tek iğneli. Onun da videom var. Ben biraz 7 kere doladım arkadaşlar. Sonra şuradaki buradan hemen altındaki halkadan şu şekilde geçirip altında oluşan diğer halkadan da geçiriyoruz. Ve sıkıyoruz. Evet. Aynen. Bakın şöyle bir düğüm elde ettik. Of, düşme. Sonra makasımıza kesiyoruz. Şöyle. Tam ucundan kesmeyebilirsiniz. Ben tam ucundan kesiyorum hep. Şu kadarcık falan bir şey bırakıyorum. Bakın minicik. Şimdi zaten takımımız burada bitiyor yani, böyle kısa ama genelde çok güzel. Bakın bu şekilde.
Burada şamandıra, bir adet gezer kurşun ve bir çelik tel. Şimdi çelik telini takacağız. İsterseniz normal bir halkalı kanca da takabilirsiniz ama en iyisi arkadaşlar üçlü kanca. Üçlü kancanın tam şu iki bölümünden balığın şurasından geçirip yapabiliyorsunuz. Burada parmağım neden yara bantlıysa markette bir tane bıçağı elledim. Çok keskindi. Elimi kesti. Şöyle bunun halkasından geçiriyorum. Evet. Şöyle takayım. Bunu zaten av bayilerinde de bulabilirsiniz. Böyle takımlar satılıyor. Evet, takım bu. Şimdi size takımı anlatayım. Burada şamandıramız var. Onun hemen altında bir adet gezer kurşun. Bakın böyle oynuyor. Ve bir adet çelik tel ve bir üçlü kanca. Bunu nerelerde kullanırım? Bunun derinliğini siz kendiniz de ayarlayın. Ben bunu büyük ihtimal böyle kullanırım. Bu şekilde durur. Zaten çelik telim de uzun. Bunu hangi yemler kullanabilirsiniz arkadaşlar? Gümüş balığı kullanabilirsiniz. En üst bölümüne de, yani şamandıranın en üst bölümüne de bir tane şey atıyoruz. Kasa gözü düğümü. Şu şekilde. Bir tane atayım. Gümüş balığı kullanabilirsiniz. Hamsi balığı kullanabilirsiniz. Ben birçok avda gördüm. Sonra sazan avı yapacaksanız, beklemeli sazan avı yapacaksanız mısır takabilirsiniz her bir kancaya. Böyle güzel bir takım oldu. Bakın. Böyle. Videoyu beğenmeyi arkadaşlar ve kanalıma abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Görüşmek üzere. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bugün 2 tane video atacağım. Eğer ki o videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zil butonunu açmayı unutmayın. Bye.